Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonunda o büyük gün geldi. Colonel Ruff'ı alıp maxlamaya çalışacağız ama büyük ihtimalle maxlayamayacağız. Ama bir sıkıntı yok. Şöyle ilk baştan bir alalım bakalım nasıl olacak. Geliyor kromatiğimiz, ilk kromatiğim. Colonel Ruff. Şöyle güçlendirmeleri hepsini ona basayım. Yap. Yapıştır. Şunu da ver. Ver buna da Colonel Ruff'ı da. Şöyle şuna da ver. Yok, Jesse değil, Jesse değil. Colonel Ruff. Yapıştır. Evet, 150, 175. Şimdi şu büyük, şimdi şu kutuları açalım ki şey olsun. Güçlendirme daha çok çıksın. Şöyle yapıştır. Yok, bir şey çıkmadı. Şöyle şuna. Aha. Nasıl ya? Çıkması gerekmiyor muydu bunun? Neyse. 5 yazdı arkadaşlar, hiçbir şey çıkmıyor ya. Neyse. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, şanssız günümüzdeyiz. Ama Allah'tan ki Colonel Ruff'ı aldık. 6 yazdı. Ne geliyor acaba? Hop. Allah belanı. Neyse tamam, sıkıntı yok, bir şey olmaz. Aksesuarı da severiz. Ama ben şuna çok şaşırdım ya. Şu büyük kutudan 30, 30, 39 altın yazdı ve hiçbir şey çıkmadı. Şimdi şöyle dur bir dakika. Daryl'ımız nerede Daryl? Şuna bir bakalım. Tamam, zaten biliyoruz, tamam. Bir özelliği kalmadı. Şimdi Colonel Ruff'ı yükseltelim. 1 2 yükselttik, 4 seviye yaptık. 4 seviyeden fazla ileri gitmiyor. Maxlayamıyoruz. Ama şurada güçlendirme 25. Ben bunları yavaş yavaş basarım. Güçlendiririm. Yani sıkıntı yok. Keşke şu eskilerini hiç harcamasaydım. Kutuları falan biriktirseydim. Şöyle Colonel Ruff'ı alalım. Dur profilimi de yapayım. Arkadaşlık isteği atmak isterseniz ID'm burada, beraber oyun oynayabiliriz. Yani bir sıkıntı olmaz. Şöyle seç. Arkadaşlık ID'm burada var zaten. İstek atabilirsiniz. Oynarız beraber. Neyse, bu videoluktan da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Colonel Ruff aldık. 4 seviye yaptık. Bir maç atmak isterdim ama birazdan bir maç atmak isterdim ama video çok uzun olmasını istemiyorum. Ben sadece Colonel Ruff alıp videosunu çekecektim. Kulüpte zaten böyle. 97 kişi olduk yine. Bu arada kulübe geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kulüp 97 kişi olmuş. Bugün de bayağı bir kişi gelmiş. İşte izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kulübe de gelebilirsiniz. Dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Arkadaşlık isteği atarsanız beraber de oynayabiliriz. Böyle söylemişim. Bay bay, görüşürüz.